Sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri, bugün size ne zamandır bahsetmek istediğim Plüton'un Kova burcuna geçişinden bahsetmek istiyorum. Plüton biliyorsunuz büyük değişim ve dönüşüm gezegeni. Oğlak burcundan Kova burcuna geçti. Bu çok önemli bir astrolojik olay. Etkileri çok muazzam ve 20 yıl boyunca sürecek. Bugün size bundan detaylı bahsetmek istiyorum. Plüton güç gezegeni, güç ve yıkımı demek bir anlamda. Bir düzenin tamamen bitmesi yerine yepyeni bir düzen kurulmasını Plüton simgeler astrolojide. Daha çok böyle ölüm, mafya, karanlık işler, karanlık işler ile sembolize edilir. Plüton 2008 yılından beri Oğlak Burcu'nda seyahat ediyordu ve o zamandan beri Oğlak Burcu'nun simgelediği yöneticiler, toprak, gayrimenkulle ilgili konular, kurallar, disiplin gibi alanlarda önemli değişim ve dönüşümler yaşadık. Dünyayı ağırlıklı, sert ve acımasız yöneticiler yönetti. Şimdi Kova Burcu astrolojide neyi temsil ediyor? Daha özgürlüğü, marjinal olayları ve kişileri, toplumsal konuları, bilimsel gelişmeleri, teknolojik gelişmeleri, kitlesel olayları temsil ediyor. Kova burcunda hep bir başkaldırı, hep bir isyan vardır. Şimdi Plüton Kova burcuna geçti ve artık tüm dünyada özgürlüklerin, eşitliğin daha değeri artacak. Ve yaklaşık 20 yıl boyunca Kova burcunda Plüton seyahat edeceği için teknolojinin katlanarak artan bir ivmeyle her yerde aklımızın ucundan bile geçmeyecek konularda bile önümüze çıkacağını düşünüyoruz. Onu bekleyebiliriz. Dünyanın ve insanlığın düzeninin evrimi, dönüşümü teknolojinin artık sınırsızlıklarında izlenebilecek. Yani baktığımızda yapay zeka, uzayla ilgili gelişmeler ve bunun gibi örnekler katlanarak artacak önümüzdeki 20 yıl içerisinde. Doğum haritalarımıza gelirsek, doğum haritamızda, kişisel doğum haritamızda Plüton olduğu hayat alanında genel olarak hep bir mücadele yaşarız. Değişim ve dönüşümler deneyimleriz. O alanda ya biz güçlüyüzdür, çok güçlüyüzdür ya da başkaları bizi o hayat alanının konuları ile ilgili manipüle eder, değiştirir ve dönüştürür. Peki Plüton'un Kova burcuna geçişiyle beraber siz hayatınızda hangi konuları değiştirecek ve dönüştüreceksiniz? Hangi konularda bir devir kapanacak ve radikal bir değişim yaşanacak? Bunu anlamak için Plüton'un Kova burcundayken haritanızın hangi evinden geçtiğini anlamanız gerekiyor ki gelin bunun için hep beraber yükselen burç bazında etkileri değerlendirelim. Yükselen koçlar için şimdi 20 yıllık süreç boyunca Plüton sizin arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, üyesi olduğunuz dernek ya da organizasyonlar, gelecek beklentileriniz, gelecek hedefleriniz, işten kazandığınız geliri ilgilendiren konuları dönüştürecek ve bu konularla ilgili yepyeni bir sistem getirecek. Bu dönem boyunca gelecek hedeflerinizi gözden geçireceksiniz. Eski hedeflerin ve beklentilerin artık sizin için çekici bir tarafı kalmayacak. Onu söyleyebilirim.
Arkadaş gruplarınız, sosyal çevreniz bu dönemde değişebilir. Eski arkadaşlıkları bırakabilirsiniz. Eskiden sadece size kolay, rahat gelen arkadaşlarla görüşmekten vazgeçip daha derin arkadaşlıklara, daha derin ve önemli ilişkiler yaşayacağınız insanlara yöneleceksiniz. Özellikle bu dönemde, yani bu 20 yıllık süreçte yeni tanışacağınız birisi, yeni kuracağınız bir arkadaşlık hayatınızda çok önemli etkiler bırakabilir sevgili yükselen koçlar. Derin deneyimler elde etme arzunuz güçlü olacak. Ve bu dönemde size rehberlik ve öğretmenlik edecek birisiyle tanışmanız da çok muhtemel ve sizi gitmek istediğiniz yönde geliştirecek ve büyütecek bu ilişki, bu arkadaşlık diyebilirim. Yükselen boğalar için Plüton'un kova geçişi ne gibi etkiler getirecek? 20 yıllık bir süreçten bahsediyoruz sevgili yükselen boğalar. Özellikle bu 20 yıllık süreçte Plüton sizi toplumsal alanda kariyeriniz, sosyal statünüz, hayatınızdaki hedeflerinizle ilgili konularda muazzam bir değişim ve dönüşüm yaşatacak size. Yani bu konuları tetikleyecek. Mevcutta yapmış olduğunuz işiniz ve mesleğinizi bırakıp yepyeni bir kariyer peşinde koşabilirsiniz. Farklı yeteneklerinizi dönüştürmek, belki ne zamandır hayalini kurduğunuz işi yapabilmek için büyük bir fırsat var önünüzde. Bu süreç kolay değil. Öncelikle kariyerinizde bir yıkım yaşayacaksınız. Bu zorlayıcı olabilir, mücadele olabilir. Fakat belki bu noktada iş yerinde bir takım güç savaşları, sizi manipüle etmek isteyen, karşı güç kullanmak isteyen kişilere maruz kalabilirsiniz. Fakat günün sonunda ne kadar çabuk yeni bir sistem kurmaya odaklanırsanız Plüton Kova geçişinden mutlu mesut bir şekilde etkileneceksiniz sevgili yükselen boğalar. Bazı yükselen boğalar için sosyal statünün değişmesi, yani evli ise ayrılmak, bekar ise evlenmek ya da anne baba olmak ile ilgili bir değişim dönüşüm süreci de gündeme gelebilir bu Plüton Kova geçişinde. Sevgili yükselen başaklar, Plüton Kova geçişi sizi nasıl etkileyecek? 20 yıllık süreçte özellikle çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, altınızda çalışanlarla ilgili konularda yeni bir düzen kurmanız söz konusu. Eski mevcut düzeni çöpe atacaksınız. Bu dönemde iş değişiklikleri olabilir, işle ilgili önemli düzen değişiklikleri olabilir, altınızda çalışanlar değişebilir, çalışma ortamınızın fiziksel koşulları değişebilir, hastalıkları ihmal etmemeniz gerekiyor. Günlük alışkanlıklarınıza da spor, diyet, beslenme öncesine göre büyük değişimler yapabilirsiniz. Sevgili yükselen teraziler, Plüton Kova geçişi sizi özellikle aşk hayatınız, hayattan zevk aldığınız konular, hobileriniz, yaratıcılığınızı ortaya koymak üzere yaptığınız çalışmalar ve çocuklarınızı ilgilendiren konularda etkileyecek. Bu konularda yeni bir düzen kurmanız, eski mevcut düzeni dönüştürmeniz için sizi zorlayacak. Çocuklarınızla daha yorucu, belki daha gergin ilişkiler içinde olabilirsiniz.
Sizin ilişkinizde onlar açısından sizin ilişkinizde onlar açısından oldukça etkili olacağınız bir dönem olacak. Bu yüzden çocuklarınızla aynı anlayış düzeyinde olmanız önemli. Onların üzerinde ayrı bir nüfus, ayrı bir etkide olacağınız bir dönem geçireceksiniz. Mevcut aşk ilişkilerinizde de yoğunluğun artacağı bir dönem olacak sevgili yükselen teraziler. Yükselen akrepler, Plüton'un kova geçişi sizi özellikle ev, aile, yerleşim yeri, gayrimenkulleri ilgilendiren konularda etkileyecek. Bu konularda yeni bir düzen kurmak, eski düzeni tamamen yıkmak söz konusu olacak. Yani baktığınızda yerleşim yeriniz değişebilir. Aile düzeninizde belki aile içerisinde biraz aile büyükleriyle daha gergin ilişkiler içerisinde olabilirsiniz. Babanızın hayatıyla ilgili daha önemli olaylar gündeme gelebilir. Ruhsal boyutta da daha güçleneceğiniz, deneyimleri yaşayacağınız bir dönem olacak sevgili yükselen akrepler ki siz bu tarz yoğunluklara alışkınsınız zaten. Bu süreci daha kolay atlatabilirsiniz diğer burçlara göre. Sevgili yükselen yaylar, bu süreçte Plüton'un Kova burcunda hareket ettiği süreçte özellikle yakın çevrenizde bir değişim olacak. Yeni bir semte, yeni bir mevkiye, yeni bir çevreye taşınmanız söz konusu. Etrafınızda hep beraber olduğunuz, gördüğünüz komşularınız, asistanınız ve bunun gibi kişiler değişecek. Yerlerine yenileri gelecek. Kardeşleriniz, akrabalarınızın hayatında önemli değişim ve dönüşümler yaşanacak. Bu açıdan Plüton'un kova geçişi sizi özellikle kardeşler, akrabalar çerçevesinde zorlayabilir. Fakat hani baktığımızda bu dönemde psikolojik konulara, yogaya, okült konulara ilginiz daha da artacak. Bunlarla ilgili eğitim almanız söz konusu sevgili yükselen yaylar. Yükselen oğlaklar, 20 yıllık süreçte Plüton özellikle maddi konularınız, para durumunuz, sahip olduğunuz manevi destekleriniz ve kendinize nasıl bir değer biçiyorsunuz, bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz, bu konuları hep bir değiştirecek, dönüştürecek, yeni bir sistem kuracak. Bu dönem boyunca finansal durumunuz ciddi bir değişime maruz kalabilir. Bu biraz baktığımızda yıkım ama sonra baştan tekrar kurulum fazı Plüton. Yani iş hacminiz küçülmüş olabilir, yani küçülecek olabilir ya da ek kaynaklar bulmakta zorlanabilirsiniz. Gelir kaynağınızı değiştirmek zorunda kalabilirsiniz ve bu değişim esnasında birazcık daha maddi açıdan zorlanabilirsiniz.
Fakat para kazanma yönteminiz ya da bazınız neyse bu transit esnasında değişime tabi olacak ve mevcut para kaynaklarından ziyade yeni para kaynaklarına daha eğilimli olacaksınız. Önemli olan bu değişimi kabullenmek ve gerekeni yapmak. Değişmemekte ısrar ederseniz baştan zorlu olan yıkım ve yeniden kurulum sürecini sadece daha geciktirmiş olursunuz sevgili yükselen oğlaklar. Yükselen kovalar, Plüton sizin burcunuzda seyahat edecek önümüzdeki 20 yıl boyunca ve size yeni yeni yepyeni başlangıçlar yapmaya sevk edecek. Tamamen yeni bir düzen kuracaksınız. Mevcut düzen yıkılacak. Yepyeni hedefler, yepyeni bir sen yaratacaksınız. Etrafınızı kontrol eden ve etrafınıza güç uygulamaya çalışma ile ilgili bir takım tasarılarınız olacak. Biraz etkin bir duruş sergileyeceksiniz. Etrafa biraz baskıcı olmaya çalışacaksınız. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat bu dönemde ruhunuzun derinliklerini anlamaya ve keşfetmeye de yöneleceksiniz. Ruhunuzu daha net keşfetmeniz, bilinçaltınızın derinlikleriyle yüzleşmeniz konusunda Plüton sizi ayrıca teşvik edecek bu dönemde sevgili yükselen kovalar. Evet, son burcumuz yükselen balıklar. Plüton kova geçişinden nasıl etkileneceksiniz? Baktığımızda Plüton sizin saklı alanınızda, yani bilinçaltı alanınızda olacak. Bilinçaltınızın derinliklerinde büyük bir mücadele ve yüzleşme sonrası bir dönüşüm yaşayacaksınız. Yani farkında olmadan size bu hayatta ket vuran korkularınızla ve geçmişinizle yüzleşeceksiniz. Geçmişinizde size kötü olarak öğretilen kişiliğinizin gizli, bilinç dışı kalmış kısımlarını keşfedeceksiniz. Bu ne demek? Yani sizi kısıtlayan, etkileyen, çocukluk anılarınızı geri çağıracak bir anlamda oradaki etkilerden, o psikolojiden kurtulacaksınız. Plüton size doğanızın, özünüzün gizli olan tarafını anlamanızı ve kontrol etmenizi sağlayacak. Geçmişte yüzleşmek istemediğiniz, hayatınızdaki dış elementlerin de gizli taraflarını bu dönemde daha net göreceksiniz. Belki geçmişte başarısız olduğunuz, kendinize bile itiraf edemediğiniz ilişkilerinizin sonuçları için sonuçlarıyla tekrar yüzleşme imkanı olacak ve dürüstçe yüzleştiğiniz zaman aslında bu anılar sizin de peşinizi bırakacak. Aynı zamanda gizli düşmanlıklar konusunda da bir yüzleşme gündeme gelecek. Yani ne kadar gizli düşmanlarınızla dürüstçe karşı karşıya gelirseniz bu süreçte bunlar daha sonra sizin artık hayatınızda sizi kontrol etmesine izin vermeyeceğiniz yeni başlangıçlar yaşayacaksınız ve Plüton'un etkisiyle hayatınızda bu kişileri temizleyeceksiniz sevgili yükselen balıklar. Evet, Plüton'un bu önemli geçişi, yani bir nesle tekabül eden belki 20 yıllık geçişi Size güzel gündemler getirmesini diliyorum. Gerekirse tekrar dinleyin. Çok önemli bir astrolojik olay bu. Sevgilerimi iletiyorum sizlere.